Üzgünüm. Ama bu benim kaderim herhalde.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Ben bu hayatta daha kime güveneceğim?
Ben de ağlıyorum. Benim de acılarım var. Ama olsun, hayırlısı öyleymiş. Ben zaten dayanamayacağımı düşündüğüm için gittim. O kadar acı şeyler yaşadım ki, o kadar içerlemişim ki ben de bir insanım sonuçta.
Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi.
Sevmek iyi gelir insana, iyileştirir.
Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin.
Ama bu yaşananlardan sonra yapamayacağım galiba.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla.